Oyun Fatih kanalına hepiniz hoş geldiniz. Brawl Stars oynayacağız bugün kardeşlerim. Eskiden çok oynardık. Geçen Squad Buster çektim. Herkes dedi ki abi bence Brawl Stars oyna. Daha popüler, daha güzel. Zaten oynuyorduk kanka. Hatta kulübümüz vardı. Hatırlayanlar var mı? Hak kulübünü kurmuştuk. Emir'le birlikte bin beş yüz gün önce yazmış bir kardeşimiz. Fazlasıyla yenilik gelmiş. Ben de şimdi kardeşlerim yaz geldi. E, yolculuğa çıkıyorum altı saat süre bir tane mobil oyun oynamak istiyorum. Sahilde böyle oturduğum zaman denizden çıktıktan sonra bir iki el atayım abi. Siz de dediniz ki Brawl Stars oyna. E devam edelim. Benim bir tane zaten hesabım vardı. Siz kaç kupasınız? Herkes yazsın bakalım. Çok fazla yenilikler gelmiş ve o yeniliklere hep birlikte bir bakalım. Hadi hadi gelin. Evet, menüdeyim şu anda. Ee, farklı şeyler var. Farklı karakterler gelmiş ve ben şimdi bu oyuna kardeşlerim para yatırsam sizce ne almam gerekiyor? Yani neler alabilirim? İşte Battle Pass alsam ne kadar e, işime yarar? Bunları söylerseniz ben sevinirim sizlerden çünkü güzel karakterler var. yirmi yedinci sezon gelmiş. Ee, ne zaman bitiyor? dokuz sonraki günlük hediyemiz varmış, dükkanımız varmış. Ücretsiz olarak alacağım şeyleri ben bir alayım. Bana inceliklerini ve detaylarını anlatırsanız sevinirim. Ben zaten oyunu biliyorum hani. E, oynamayı vesaire biliyorum, seviyorum da. Ama e, en son gelen şeyler ne, neler yapmam gerekiyor mutlaka söyleyin. Hadi bakalım bir oyuna girelim. En son böyle bir tak karakter çıkartmıştım ama parayla bir şey alabiliyorsam alacağım abi. Hani bütçem var bin liraya yakın. Bana söyleyin, ben de oynayayım. Evet gençler. Şimdi başlıyoruz. Abi kimler var karşıda babacım, bunlar neymiş? Reis sıkıntı yok. on bir bin iki yüz canım var kardeşim. No problem. Tipe bak, yürüyemiyorum bile. Abi direkt yapıştır. Çok iyisin. Bak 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 bak. Lan oraya mı saklanıyorsun lan sen? He? Sen oraya mı saklanıyorsun lan? Öldü. Aldık birini. Evet, ultimiz geldi. Hadi. Ah be, bir tane daha vursam ölecekti. Sıkıntı yok. Hemen kalkalım abi. Devam devam devam. Reis güzel, çok güzel. dört puan kalmış. Biraz boş geldi o da. Hem tankız hem çok iyi vuruyoruz bu arada. En iyi karakter hangisi arkadaşlar söyleyin. Abicim sen hemen çimin içindesin. Birazcık yavaş vuruyor bu karakter. Ultimi kapattı. İşte bu. Aldık. <laughs> Çok iyi. Hemen burada ilk winimizi alıyoruz kardeşlerim. Bak bak maçta öne çıkanlara bak abicim şimdi bak. Çok güzel yapıştırdı adam orada. Harika bir zaferimizi aldık. Artı sekiz kupamızı da almış bulunmaktayız. Valla Brawl Stars e, P E S'i almak ne kadar mantıklı abi söylersiniz. Şimdi burada tabii ki de Ben şunu merak ediyorum abicim, bak dükkana bir girelim. Dükkana girdik. Mesela Brawl Stars en iyi teklif diyor. Bak iki yüz yetmiş dokuz liraya bunu veriyormuş. P E S'i alırsak e, karşımıza neler çıkıyor? Hepsine bakacağız tabii ki de. Üçü oyuncu simgesi alabiliyoruz ücretsiz. Abi alalım seni. Seni aldık. Eyvallah. Hani burada karakterleri birazcık tabii ki de yükseltmek bizim için önemli kardeşlerim. Tamam, bundan çıkalım. Gel geri. Yeni etkinlik varmış. Hesaplaşma Kaya Savaşı var. Sıcak bölgeye yan yana oyun. Yeni etkinlikler gelmiş mesela bak. Elmas kapmaca. Güzel. Senden bir girelim bakalım bir tane. <laughs> Yazı sarıyor. Bir de şimdi yeni telefona geçtim kardeşlerim. Bilmeyenleriniz için söyleyeyim. S yirmi dört Ultra. Onu da sarıyor. Haydi go. Bu arada şu Colt'tu galiba değil mi? Sol yukarıdaki bak. O da iyi bir karakter. Benimki biraz ağır ama e, tank oynamayı seviyorum. Evet, elmas kapmaca. Yapıştır. Kaytlıya kaytlıya keseceğiz bunları. Şöyle bir risk alayım mı? Aldım risk. İşte bu. Yapıştır. Ben önde durdukça arkadaşlar bunlar zaten elmasları toplayacak. Çok iyi. Bu arada harbiden Brawl Stars daha çok sarıyor. Yeni oyunlar çok fazla deniyorum. Böyle hareketli hangi karakterleri önerirsiniz abi? Onları da yazın. Yapıştırdığın orta tarafta çok güzel geldi. Şimdi sol tarafa. Abi sen geride dur. Abi sen geride. Elmaslar bende, rahat ol. Yapıştırdım. üç üç bizde var. Daha iki buçuk dakikamız var. Yapıştır. İşte bu be. Çok güzel geldi oradan skill. Oyunların Fatih'inden. Abi bekliyoruz. Son on saniye. Aldık gibi. İşte tankın önemi arkadaşlar. Tankın önemi. Sağ tarafta maçı bitiriyoruz ve <laughs> elmas round'unu aldık. Çok güzel. Arkadaşlar bir klan daha kurabiliriz bu arada. Güzel olur. Bak arkadan da vuruyorum ya iyi ama e, birazcık tabii ki de bekleyerek vuruyoruz. Beklemek vurmamız sıkıntı. Şimdi bir karakterimizi değiştirelim bakalım. Bir maç daha girelim. Güzel bir X P'mizi, iki yüz X P'mizi de aldık buradan. Menüye bir dönelim. Ee, şimdi benim oynadığım ne karakter vardı? yedi level bu. Shelly vardı. Aynen, ben Shelly ile daha çok e, genellikle oynuyordum. Bir seçelim. Bunları tabii ki de biz e, savaşçılar arkadaşlar level basabiliyoruz ama şu an benim birazcık altın sıkıntım var. Altın kasmam gerekiyor. İşte o yüzden diyorum zaten. Hani parayı stratejik yatırmak istiyorum kardeşlerim. Neler yapabiliriz bana mutlaka söyleyin. Hatta Brawl Stars'ta Google Play kodları falan da dağıtırız. Bak burada turnuva da yapabiliriz. Çok iyi olur. Elmas kapmacadan devam abi. Dur. Severim. Uzaktan oynamayı da severim. Bak şu an Diablo'da uzak menzil oynuyorum çünkü. Evet.
Çok iyi. Çok güzel bir karakter ha. Çok iyi. Bak şimdi izle. Gel abi. Bak tam şu köşeden. Yapıştır. Aldık bir kill. Sol tarafı da öldürürsek. Elması alayım. Kayıtlıya kayıtlıya keseceğim. Böyle beyitliye beyitliye. Ah kaçamadım be. Tam sıkıntı yok. Bizim adam elması aldı. Geldim abi. Geldim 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 geldim. Yedi elması zaten. Ölmedi. Güzel kaçtı. İkiler. Üçüz. Yapıştır. Öldü. Şimdi bak bunu da tek yakalayacağız. Şu an kalktı ya bak. Gelirse aptallık yapar. Çok iyi. Çok iyisin abicim. Al ortaya onu. Al ortaya yapıştır. Yapıştır şimdi ulti geldi. Nice. Orta çık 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 geri çık. Can da geldi orada. on saniye abi dayanırsak. Bu tur ölmeyelim. Bu tur ölmeyelim. Aldım bunu da. Evet işte bu. Bunu da alıyoruz arkadaşlar. on yedi ile aldık. Çok güzel. Evet, bakar mısın? Biz burada harbiden yok etmişiz bunları ya. Team wipe attık o tarafta. Güzel. Haydi devam diyelim bakalım. Şimdi bir karakter üzerinden gitmek güzelmiş ama burada stratejik davranmak gerekiyor. Yani bir karakter alıp direkt e, evet ne geliyormuş bakalım. Tüm savaşçılar için güç puanı geldi. Çok güzel. Güç puanımızı arttırdık en azından. Ee, şöyle bir bakalım bende başka ne savaşçılar var diye. Ben dediğim gibi arkadaşlar bana söyleyin, hani şu an meta değişmiş olabilir. Hangi karakterle gitmek daha güzel olur? Birlikte kasarız abi, klanı açarız. Hatta birlikte de e, oyunu oynarız ve oyunu sergileriz. Ama e, hani şu anda bu Battle Pass almam ne kadar karlı? Hani ne kadar e, yirmi yedisi on günü kalmış çünkü arkadaşlar bence yeni sezonu bekleriz ve yeni sezondan devam ederiz. O da güzel olur diye düşünüyorum. Kaya Savaşı yeni etkinlik. Evet beş versus beş abi sarar. Bir tane de beş versus beş girelim. <laughs> Bağımlılık yapıyor artık yani şu an hani oyuna bir girdim mi daha bırakasın gelmiyor kardeşim. Son maçımızı atalım. Şu anda bakalım. Devam. Devam devam. Harita fena. Aslında benim tank karakter gidermiş. Çok iyi çok iyi çok iyi aldık ortayı. Yapıştır şu tanka.
Geri çıkalım. Çok iyi. Orada mükemmel hasar verdik de yapacak bir şey yok. Karşı taraf bu arada güçlü. Bayağı güçlü bir rakip geldi. Bizim adam A F K. Çok iyi. Aldık ortaya. Hadi hiç belli olmaz. Elması bir kapatsak öldürdüm abicim. Adam alma. Aynen ben öldürdüm. Geleni full böyle öldürürsek çok iyi olur abi. Öldü. Attım ultiyi. Adamlar ortaya bayağı sallıyor. Tabi bunların karakterleri değil kanka yani benim. Abi geldi. Ayı geldi. <laughs> Çıktım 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 çıktım. Bir alabilmişim zaten. Sıkıntı yok. Adamlar dokuz on bir oldu. Geri sayıma girdik abi. Geri sayıma girdik. Şu an orta tarafa girmemiz lazım. Aldım onu. Çok iyi. O tank çok iyi. Salaklık yaptı ama. Hadi. Hadi oğlum. Çok iyi. Lan şu ortayı alamıyor muyuz? Kaçırıyor bir tanesi bir yere ya. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Sağlam kaçırdı. Yüz... Bir yerde pusuyor. Ee, o iyi elması olan adam bir yerde puslu <laughs> ama yapacak bir şey yok. Ölen ver sen. Devam. Hadi geçelim bakalım. Güzel güzel. Harbiden çok güzel. Burada görevler de var. on altı bin hasar ver. Ee, burada turnuvalar oluyorsa zaten sizlerle de birlikte yapacağız kardeşlerim. Çok güzel ama ben bayağı alıştım. Şimdi dükkanda bu yeni şeyleri hep almak istiyorum. Ee, bana mutlaka söyle, bak bunu söyleyin. Ee, sonraki videomuzda da sizin dediğiniz yorumlara bakarak, hatta ekrana çıkartacağım yorumları, e, neler yapabiliriz, hani hızlı kasmak için stratejiler nedir? Hatta ve hatta e, bu hedefleri de arkadaşlar hızlı hızlı kasacağım. Bronz destansı bak şu çok hoşuma gitti, aşamalı gidiyor ama bunun için üç tane savaşçıyı yükselt diyor. Yani bunu para yatırdığımız zaman yapabiliyorsak hiç uğraşmadan ben zaten yapmak isterim. yüz tane savaşları açmak için kredi topla. Tamam. Kredimiz de geldi abi. Rosa. Yeni karakterler bayağı fazlasıyla var.
Rosa is my name, Botany's my game.
Rosa açılsın mı? Abi bekle şimdi, takipçilerden yorum alacağım çünkü. Bugün Brawl Stars oynadık. Çok çok sarıyor kardeşlerim. Yeni sezon geldiği zaman da Battle Pass alırız ve hep birlikte oynarız. Bu kulübü e, silip tekrardan yeni bir kulüp açacağım bu arada. Bilginiz olsun. Onun için de haberleri benden bekleyin. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.